Oğlum sen sekize geçersen var ya. Sen sekize geçersen bu video bu video yüz K izlenir oğlum. Benim kaderimi geri döndür. Ele divanekar gelsin bakayım oğlum. Eskisi gibi, eski günlerdeki gibi item'ı takıyorum. yüzde üç lucky bonus gözlüklerimle beraber Winter kardeşime veriyorum. Ha, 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 hayatımda ilk defa kâr ettim. Allah'ım. Ben bunu dokuza sallarım, sağlam video geliyor baba. Gerçekten geliyor. Yazıklar olsun yani. Selamlar baylar, Rise Online World'de uzun süredir yapmadığımız bir içerik ve tekrardan geriye dönüş mü diyoruz. Sağlam bir şey yaparsak, sağlam bir upgrade yaparsak devam edeceğiz bu seriye. Sevgili arkadaşlar, bugün iki yüz üç yüz milyonluk bir upgrade'imiz var. bin bin beş yüz lira değer değerinde, öyle söyleyeyim. Önümüzde ne oluyor oğlum ya? Voice meter falan açılıyor. Önümüzde neler var bakalım. Sunshard artı yedi, bir tane artı altı Sunshard'ımız var. Geçtiğimiz yayında bastığım yine artı yedi Sunshard var. Bir tane daha araya ben Sunshard koydum. Dördüncü, üçüncü Sunshard'ımız da var. Ve Handofax Minotaur artı yediyi tekrardan deniyorum. Bir on, bir on bir on iki tane denedim. Artı alttan artı yediye hepsi yandı. Artı yediden sekize de sekiz dokuz tane denedim. Onlar da yandı. Belki bugün bir Handofax Minotaur sekiz basarız da Hellriver yerine giyeriz. Bu arada Hellriver'ı satıyorum. Hellriver'ı alacak arkadaşlar varsa iki tane rün slotu açık. Ona göre fiyat teklifinde bulunabilirler. Bir önceki videoda yaptığımız çekilişin sonuçları da e, bir sonraki videoda yine açıklanacak. Takip ederseniz o videoları da sevinirim. Bir önceki videoyu da şuraya sol üstte ekliyorum. Orada da yine elli x Gold Chest ve altı yedi x Royal Chest kurduk. Rise Online World'de kumar devam ediyor. Kurduk değil, kırdık. Ardından da bir tane Vixen artı altı ve Golden Snake yedimiz var sevgili arkadaşlar. Şöyle seri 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 eskisi gibi, eski günlerdeki gibi item'ı takıyorum. yüzde üç Lucky bonus gözlüklerimle beraber Winter kardeşime yürüyorum. Gel bakalım Winter kardeşim, seninle neler yapacağız burada bugün. Şöyle bir yaklaştım geldim. Item upgrade'e. Yavaş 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 buralarda böyle seninle beraber bugün bunu tamamlayacağız. Biliyorum arkana scroll'um yok. İlk başta no animasyon pıt basıyoruz, yanıyor artı yediye. Olur böyle şeyler. Olur. Ama seni boostlayacağım. Ama seni boostlayacağım. Şimdi tekrardan geliyor, no animasyon değil. Çok hızlı bastın diyenler için de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hızlı basmak yoktur. Doğru basmak vardır diyorum. Tekrardan geliyor yenisi de pat patladı. Zaten iki yüz elli milyon falan ediyor. Ee, şuradaki Sunshard'ı deneyeceğim. Aradaki Sunshard'ı. Ondan sonra araya bir Mino Handofax takacağım. Ve aynı zamanda e, diyerek devam edecek. Belki şu ikisini yediye basarız da e, günümüz şanslı geçer diyorum. Şuradaki görüntüyü kapatalım mı, sol aşağıdaki görüntüyü? Kapatmamıza gerek var mı? E, bence çok da gerek yok, öyle söyleyeyim. Kabul et diyorum. Gönderiyorum. İkinci Sunshard'ımız da gelsin. sekiz denemesi. Pat. Patladı. Olur abi, patlar, normaldir. Server'da lag var. Lag varken de item basılmaz abi. Dikkat etmek lazım. sekiz tane armor e, enchant'ım kaldı. dört tane buraya istiyor. Oo, bayağı istiyor bu arada. Benim armor parçası almam lazım. Dur. Armor değil, pardon. Weapon Şart almam lazım. Weapon şartlardan birkaç tane alayım. Eksik olmasın. Eksik olmasın, hemen geliyor. iki yüz yetmiş k mı tanesi? İyi para lan burada. dokuz yüz k dokuz yüz k diyor oğlum bunlar. Manyak mı lan bunlar? Vallahi fazla para ha. on tane alayım çolaktan. Ver on bir tane ver baba. Ver on bir tane ver, anca kurtarır bizi. Ver. Yapıştır gelsin. Sunshard. Yine Sunshard mı deneyelim, Mino'ya geçsek mi ya? Yine Sunshard deneyeceğim abi. Patlatacağım Sunshard'ı. Belki geçersin oğlum. Bu. Ah! sekiz şans. Ah! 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 Hayatımda ilk defa kâr ettim. Allah'ım. İnanamıyorum şu an. Bu olmadı ya. Bence bu olmadı abi. Bu video olmadı. Ben bu videoyu paylaşamam abi. Olabilir mi böyle bir şey? Ben bu videoyu paylaşamam abi. Ben bu işe iki yüz elli milyonla girdim. Bunlar yanıma kar kar kaldı. Bunlar yanıma kar kalamadı. Ben bugün batacağım. Ben bunu dokuza sallarım baba. Ben bunu dokuza sallarım. Sağlam video geliyor baba. Gerçekten geliyor. Yazıklar olsun yani. Nasıl basarım ya? Bu kadar izleyici bekliyor abi. Yanacak diye bekliyor bu kadar izleyici yıllardır ya. üç yüz elli tane video çektim. Birinde kar etmedim. Niye bozdun abi şunu? Gözünü sevdiğim ya. Niye ne diye geçiyorsun yani? Ne gerek var abi? Yan gitsin, Allah'ın adını verdim. Ne işin var? Yanacaksın ya. Seni de basıyorum sekize, bakalım gelsin. Pat, bu yandı. otuz milyon çöp. Bu da otuz milyon, bu da otuz milyon civarı. Bir tane de Earth Shaker deneyelim hadi. Aradan şunu koyalım. Şunu koyalım. Bunu da basarsak var ya, deli divane kar. Deli divane kar gelsin bakayım oğlum. Hop. Oh. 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 Bir dakika. Bu gerçek değil arkadaşlar. Bu bir, ben şu an uyuyorum. Muhtemelen uyuyorum. Akşam şu P U B G sunumuna gideceğim. Bu gerçek değil. Ben buna inanmıyorum. Ben bırakıyorum arkadaşlar. Ben bırakıyorum. Oyuna geri dönmem için bir sebep. Ne zaman oyunu bırakacak olsam, ne zaman böyle yeni karaktere geçecek olsam böyle şeyler oluyor. Earth Shaker'ları basıyoruz. sekizleri basıyoruz. Çatır çutur ilerliyor. P M'ler gelmeye başladı. Sağ demişler, aleykümselam. Dual yedi Sunshard var reis alırsan demişler, aleykümselam. Gelsin bakalım oğlum Vixen yedi. Vixen yedi'de gelirse var ya bomba kar. Ananı avradını o da geldi. Ananı avradını gene. Böyle bir şey olamaz. Parayı nasıl katladık ya? beş bin lira para kazandık iki dakikada. Ne oldu baba, ben anlamadım. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi bak bir dakika. Golden Snake'de sekiz olursa çok bomba. Golden Snake sekiz olursa bomba. <laughs> İyice gaza geldim. Gürkan abi bu arada üslubunu değiştir yazmış bana. Gürkan abi sana bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Üslubum öyle değil. Ben yirmi yedi yirmi sekiz yaşına geldim. Böyle oturdu karakteri. Biraz iticiyim biliyorum, farkındayım. Gürkan abi benim çok eski izleyicimdir. Ee, oradan e, buradan selam söylüyorum ona. Ee, umarım itici gelmemiştir. Kusura bakma abi, özür diliyorum. Dikkat edeceğim. Biraz daha dikkat edeceğim. Tövbe estağfurullah. <laughs> Oğlum sen sekize geçersen var ya. Sen sekize geçersen bu video bu video yüz K izlenir oğlum. Benim kaderimi geri döndür. Döndür. Döndür diyordum, olmadı. Ne bastık baba? Baba ne bastık? sekiz Sunshard bastık. yedi Earth Shaker bastık. yedi Vixen bastık. Böyle bir şey olamaz. Bomba. Tak tak tak.
yüz elli, üç yüz, beş yüz elli. beş yüz elli M kar. Zaten ben iki yüz M'yi gözden çıkarmıştım. Bunu kar sayıyorum. beş yüz elli milyon kar baba. Öyle pırıl pırıl bir şey olamaz. Şöyle bakalım P M'lere. E S yetmiş olur mu bro? Vixen'de yetmiş üç veririm uyarsa. Dual yedi Sunshard var reis, alırsan. Vixen'e de yetmiş üç mü veririm? Bir dakika dur. Nasıl yetmiş üç oğlum? Ben yetmiş M'lik item mi bastım lan? Vixen yedi yetmiş M mi? yüz elli M sanıyorum ben. Yapma. doksan ulan. A seksen. Aa yanlış hesaplamışım. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben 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 yanlış hesaplamışım. Ben niye böyle hesapladım bunu? Şimdi millet yazacak. Oo şöyleydi fiyatı böyleydi. yetmiş dokuzda da var bunlar. seksen seksen yüz altmış Allah kimler yaratmış kardeşim, yeter, fark etmez. Buradan da iki yüz elli M etti mi sana dört yüz M olsun. yüz M zarardayız. beş yüz sanıyorduk, dört yüze düştü. yüz M zarardayız bence yani. Öyle hissediyorum. Eren nereye gidiyorsun oğlum? Yan yan gidiyor. Neyse gitsin. Beyler videoyu beğenmeyi, likelamayı unutmuyorsunuz. Şansımız geri döndü. Bundan sonra kumar videoları gelecek. Seri seri gelecek. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Öpüyorum.